Hoş geldiniz efendim.
Mersin'de 2019'dan bu yana bir çığır açtık. Katılımcı demokrasi. Tüm tarihlerin en yoğun katılımcı demokrasi anlayışıyla kentin yönetildiği bir dönem yaşıyoruz. Ben Mersin halkıyla barışığım. Sivil toplumla barışığım. Çünkü onlarla beraber olmak hem beni yüceltiyor, hem zenginleştiriyor, hem kente değer katıyor, hem onların kendini daha iyi hissetmesini sağlıyor. Biz demokrasi aşığız. Biz Ulu Önder Mustafa Kemal'in kurduğu ülkenin bireyleriyiz, şerefli yurttaşlarıyız ve ben bu ülkenin kurtuluşunun, kuruluşunun liderinin kurduğu siyasi partide de sizlere onurla, şerefle hizmet ediyorum. Bu benim için farklı bir gururdur. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Mersin en uzun kıyısı olan, hatta tamamı, güneyinin tamamı kıyı şeridi olan bir kent. Türkiye deniz ülkesi, biz de deniz kentiyiz. Ve üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, endüstri, ticareti ve sporu ile en ileri bir denizci ulus yetiştirmek yeteneğindedir. Bu yetenekten yararlanmasını bilmeliyiz. Ben belediyemin gelirlerini birinci derecede sizlerin ödediği vergilerden gelen paydan alıyorum. Sizlerin vergileri olmazsa biz yatırım da yapamayız, cari harcamalarımızı da yapamayız. Peki Mersin'in topladığı verginin liman kaynaklı olan kısmı oranı nedir diye sorarsanız %55. Mersin çok genç bir şehir. Mersin göçlerle kurulmuş göçmen kenti. Daha çok denizle irtibatı olmayan, ekonomik gerekçeler, dini baskı, mezhepsel baskı, siyasi baskı, adını ne koyarsanız göçün bir nedeninden dolayı buraya gelmiş. Artık onların ikinci, üçüncü, dördüncü kuşakları deniz kenti Mersin'i, aidiyeti, o hissiyatı edinmeye başlamış. Biz bu Mersinli kimliğini oluşturma gayreti içinde olmalıyız. Mersin'i kabullenmeliyiz. Mersin'in olduğumuzu kabullenmeliyiz. Bir deniz şehrinin hemşerisi olduğunu kabullenmeliyiz ve denizle barışmalıyız. Dünyadaki gelişmeler. Bakın, En son Amerika seçimlerinden sonra başkan değişti, Mersin'i etkiledi. Doğu Akdeniz ısındı, Mersin etkilendi. Orta Doğu'da çatışma çıktı, Mersin etkilendi. Suriye'de iç karışıklık çıktı, Mersin etkilendi. Suriye'de farklı bir yönetim şekli, farklı bir rejim şu anda ihdas ediliyor, Mersin etkilendi. Türkiye'de siyasal gerginlik var, Mersin etkileniyor. Mersin her şeyden etkilenir. Mersin ekonomisi kar da olsa, fırtına da olsa, boran da olsa, güneş de çıksa dimdik ayakta kalır. O kadar muazzam bir kentte yaşıyoruz. Biz güçlü belediyeyiz. Biz geliri iyi olan belediyeyiz. Güçlü bir bütçemiz var. Çünkü vergi ödeyen bir halkımız var. Çalışan, üreten işletmelerimiz var. Türkiye'nin en büyük limanlarından biri Mersin Limanı. Bunları söylüyoruz. Bu nedenle çok daha iyi noktalara gelebiliriz. Peki denize karşı görevimizi yapıyor muyuz? Sadece kamu kurumları mı? Değil. En sade vatandaş, sivil toplum örgütleri. Hepimiz, hepimiz kenti koruyacağız. Caddeye attığınız bir sigara, caddeye atıyorsunuz. Ne alakası var denizde? O denize gidiyor. Siz denizi kirletiyorsunuz. Bir kağıt parçası, o logarlara süpürdüğünüz yerin pislikleri, yapraklar, dal budaklar ya da diğer bir takım kirli maddeler. Siz denizi perişan ediyorsunuz. Deniz kirliliğinin %85-90'ı kara kaynaklı. Şunu biliyor musunuz? Deniz kirliliğine neden olan, deniz taşımacılığı yapan gemilere en yüksek cezayı yazan dünyada hangi belediyedir? Biliyor muydunuz bunu? Mersin Büyükşehir Belediyesi'dir. 2019'da göreve geldik. Şu ana kadar 16 milyon dolar biz gemilere ceza yazdık. Bizim koordinatlarımız çok dardı. Bakanlığa binlerce kez rica ettik. Kısmi olarak koordinat genişliğimizi kabul ettiler. Şimdi Kulak'tan Çeşmeli'ye kadar denetliyoruz. Türkiye'de iki belediye bu hakka sahip. Biri Mersin Büyükşehir Belediyesi, biri komşu il Antalya Büyükşehir Belediyesi. Sadece iki belediye. Ve Türkiye'de her iki belediyede elektronik gemi denetleme sistemi kurdu. Kuş uçurmuyoruz denizlerimizin üzerinde. Biz bakanlığa mütemadiyen koordinatlarımızı genişletin.
Biz daha fazla denetim yapalım diyoruz. Ne yaptı biliyor musunuz bakanlık? Baktılar çok ceza kesiyoruz. Bir mevzuat değişikliğine gittiler. %50'sini şimdi onlar alıyorlar. Seyhan Nehri'nden çok şikayetçiyiz. Biliyorsunuz bizim sınırlarımızın dışında oradan başlıyor, oradan süzülerek geliyor ama bizim sınırlarımızda denize dökülüyor ve muazzam bir sanayi atık kirliliği denizlerimize boca ediliyor. Bu toplantı aracılığıyla da dinleyen yetkililere bir kez daha bu konuda tedbir almaya davet ediyoruz. Sadece mevzuat gereği deniz kirliliği ya da kara kirliliğinden büyükşehir belediyeleri sorumlu değildir. Hatta biz ikinci, üçüncü derecede sorumluyuz. Bizim yetki alanımız da çok dar. Çevre Bakanlığı, denetim asıl birinci anlamda ve makro politikalar üreten bakanlığımız. Deniz çöpleri bariyer sistemini kuruyoruz nehirlere. Birçok dere biliyorsunuz Mersin'in topografik özelliği denizle buluşuyor. Herkes özellikle yazlık bölgelerde çöplerini düşünmeden, idrak etmeden oraya boşaltıyor. Yağmurlar alıyor o çöpleri denize götürüyor. Mavi kart sistemiyle teknelerin atıklarını kontrol altında tutuyoruz. Bu da deniz kirliliğinin önüne geçen önemli bir çalışma. Bizim toplam 12 plajımız var. Mersin Büyükşehir'e ait halk plajımız. 5'i mavi bayraklı. Toplam zaten Mersin'de 11 mavi bayraklı plajımız var. Biliyorsunuz 3 marina var. Bunlar bizim uhdemizde değil. Burada balıkçı barınağı var. Yetkimiz yok, sorumluluğumuz yok. Dikkat edin, tekrar söylüyorum. Yetkimiz yok, sorumluluğumuz yok, temizliğini biz yapıyoruz. Neden? Yatırıma karşı mıyız? Hayır. Muğlak olan hiçbir şeye biz onay vermeyiz. Biz sizin adınıza onay veriyoruz. Eğer ortaya çıkacak, şimdi şikayet ettiğimiz marinaların AVM'ye dönüşmesi gibi bir durumda biz sizlere mahcup oluruz. Kentimizi korumak zorundayız. Kentimizi daha yaşanabilir bir kent yapmak, çocuklarımıza iyi bir miras bırakmak için yatırıma karşı değilim, yatırımın yanındayım ama çevre dostu yatırımların yanındayım. Çevreyi önceleyen, denizi, doğayı, ekosistemi önceleyen yatırımların yanındayım. MESKİ yatırımları Buraya da dikkat çekmek istiyorum. Türkiye tarihinin, tüm tarihlerin en büyük altyapı yatırımları şu günlerde Mersin'de yapılıyor. Anamur'dan Yenice'ye kadar tüm sahili koruyan, bugüne kadar akamete uğramış projeler şu anda ya imalatı başladı, ya başlamak üzere ya kısa bir süre sonra ya da orta vadede başlayacak projeler ve bu dönem sonunda bitireceğiz. Bizim doğal olarak uluslararası kurum ve kuruluşlarla da işbirliğimiz var. Projelerimiz ve beraber yürüttüğümüz, yaptığımız işbirlikleri var. Avrupa Akdeniz politikalarının oluşturulmasında da Mersin'in kilit role sahip olmasını istiyoruz. Uluslararası projelere ve uluslararası üyeliklere bu nedenle de çok önem veriyoruz. Birkaçından bahsedeyim. Yeşil bir gelecek için liman şehirleri ortaklığı, bu proje tamamlandı. Litvanya'nın Klaipėda şehri belediyesi üniversitesiyle yaptık. Çok değerli bir projeydi. Akdeniz ve kıyı alanlarımızdaki iyi uygulama örneklerin arttırılması hedefleriyle eğitimler, seminerler ve farkındalık arttırıcı çalışmalar gerçekleştirildi. Yine Avrupa Birliği'nin Okyanuslar ve Suların Restorasyonu Misyonu'nun destekçisi olan kurumlar arasında yer alarak deniz ekosistemimizin sağlığını korumak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 2025 Haziran ayında önümüzdeki günlerde Fransa'da yapılacak olan Birleşmiş Milletler Okyanus Konferansı'nda kurulacak olan uluslararası koalisyona katılarak da küresel mücadelede yerimizi alacağız. ODTÜ ile işbirliğimiz var. ODTÜ ve Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Temiz Akdeniz Projesi kapsamında deniz kirlilik haritasını oluşturduk. Çok teşekkür ediyoruz. ODTÜ'yle bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu değerli çalışmaları sürdüreceğiz. Yine ODTÜ ile yaptığımız yapay resif çalışması, Marina Mezit uygulama alanımız ilk etapta 3D yazıcı ile üretilen yapay resifleri oraya yerleştirdik, takip ediyoruz. Biz küçük ölçekli balıkçılara dahi malzeme desteği yapıyoruz. %100 hibe destekleri, tarımsal destekler kapsamında. Az önce de bahsi oldu. Babi Su Sporları Merkezi'ni kurduk. Orada yelken, kano, kürek kurslarına devam ediyoruz. Geliştireceğiz. Daha fazlalarını, daha sayısını arttıracağız. Çocuklarımıza yüzme kurslarını önemsiyoruz. 4000 çocuğumuza yüzme kursu verdik. Toroslar'da çocuklar için yarı olimpik havuzumuzu hizmete açtık. Bu yaz çocuklarımıza hizmet verecek. Tam 1,5 yıl önce Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde Türkiye'nin ilk ve tek İklim ve çevre temalı bilim merkezini kurduk. 100. yıl Mercan 100. yıl İklim ve Çevre Bilim Merkezi. Kim için? Çocuklarımız için. Tam 140 bin çocuğumuz ziyaret etti. Türkiye'nin en büyük planetoryumu da var. 120'ye yakın deney atölyemiz var. Çevre ve iklim konulu. Çocuklarımız hem görsel hem işitsel hem de pratik yaparak orada bilimi öğrensinler diye. Tüm bu çalışmalar, bunlar artarak da devam edecek. Sizlerle işbirliğiyle devam edecek. Elbette ki Türkiye'nin daha demokratik bir topluma, dünya, uygar dünya standardında bir hukuk devletine evrilmesini arzu ediyoruz. Bunun için de mücadele ediyoruz. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Hukuk dışı uygulamalarla karşı karşıya kalıyoruz. Hiçbirimiz suç işleme özgürlüğüne sahip değiliz. Ama hukuk devletinin soru işareti olduğu bir ülkede yaşıyorsanız, hukuk mevzuat içinde kalmanız, o toplumun, o ülkenin en değerli vatandaşı olmanız, en vatansever vatandaşı olmanız zaman zaman bu hukuk dışı güçler karşısında, saldırılar karşısında sizi kısmi dönemsel olarak çaresiz bırakabilir. Ama biz bunların üstesinden geliriz. 100 yıl önce millet her şey bitti dendi. Osmanlı çöktü. Artık yandı bitti, kül oldu. Ama bir lider çıktı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. 600 yıllık imparatorluğun küllerinden bir ulus devlet yarattı. O da işte bu salonu bugün dolduran Türk milleti. Bizleriz. Etnik yapımız, inanç grubumuz, rengimiz ne olursa olsun biz bu ülkenin her birimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu, şerefli birer yurttaşıyız. Bu ülkenin her metrekaresinde, her noktasında hepimizin hakkı vardır. Hepimiz bu ülke için çalışacağız. Birlik içerisinde, beraberlik içerisinde çalışacağız. Biz bu güçlerin üstesinden geliriz. Hiç merak etmeyin. Bu ülke daha demokratik olacak. Daha adil olacak. Herkes kendini güvende hissedecek. Refah adaletli bölüşecek. Eğitim daha iyi olacak. Sağlık hizmetleri daha iyi olacak. Bu zor günlerin hepsini hep beraber aşacağız. Ben kentinizin belediye başkanı olarak görevimi yapacağım. Sizler yurttaşlarımız olarak yurttaşlık görevimizi. El birliğiyle ülkemizi hep beraber kalkındıracağız. Bu toplantıyı düzenleyen, emeğe geçen herkese teşekkürler ediyorum, saygılar sunuyorum.